Merhaba arkadaşlar. Bahçemize toplayacağımız tombul turşu biberlerle ve yedi veren turşu biberlerle turşu kuracağız. Ekimden imalata ve toplamaya, kavanozlamaya kadarki aşamayı arkadaşlarımla bir paylaşayım dedim. Bunlar da yedi veren acı biberlerimiz. Birazdan toplamaya başlayacağım. Hepsini kendi ellerimle diktim, yetiştirdim.
Abi geleyim mi? Bana geleyim mi?
Böyle dalından toparlayıp güzel bir turşu biber kuracağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taze taze.
Biberler, 3-4 diş sarımsak, kaya tuzu, üzüm sirkesi veya sirke kullanacağımız, biraz da su. Şu biberlerimizi şu kısımda hafif bir bıçak darbesi, çok ince veya iğneyle de yapabilirsiniz. Suyu, sirkeyi içine alabilirsin, tuzlu suyu. Şu şekilde arkadaşlar. Birkaç diş sarımsak ilave ediyoruz. Şu şekilde üst tarafa koysanız daha iyi olur arkadaşlar. Kaya tuzu yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar 1 litrelik petlere. Bizim de dağıtımımız Nusret'in tuzu gibi oldu da kusura bakmayın. Şöyle tuzu da ilave ettik mi? Şimdi de üzüm sirkemizi yaklaşık bir çay bardağı kadar üzüm sirkemizi ilave ediyoruz. Beyaz sirke arkadaşlar. O da yaklaşık bir çay bardağı kadar ilave etseniz yeterlidir. Şu kadar bir sirke ilavesi oldu. Üstünü ılık suyla tamamlıyoruz. Arkadaşlar, turşu biberlerimizin sonuna geldik ve turşumuzu kurmuş olduk. İçine iki tane de çakıl taşı koyduk ki biberler su üzerine geçip de bozulmasın diye ağırlığı taşla korumaya çalışıyoruz ve güzelce bir kapağını kapatırsınız. Yaklaşık bir öğün güneş önüne koyup şu yeşil biberlerin de sarımsak bir renk almasına katkıda bulunacaksınız o zaman. Afiyetle yersiniz. Turşu biber tarifimizi beğendiyseniz ekimden, biçimden turşuya kadarki süreci arkadaşlarıma gösterdim. Bu bahçeden hepsini topladım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgi ve sağlıkla kalın.